TürkSavunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Türkiye'nin uçak ve helikopter projeleri hakkında konuşan TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Milli Muharip Uçağın 18 Mart 2023 tarihinde motor çalıştıracağını ve 2028 yılında Türk Hava Kuvvetleri'ne teslim edileceğini bildirdi. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Türkiye'nin savunma sanayisinde devrim yaptığını belirterek, "Milli Muharip yapıyoruz, 5. nesil savaş uçağı. Amerikalıların F-22, F-35 2 uçağı var. Rusların Su-57 uçağı var. Bir de Çinlilerin J-20 uçağı var. Bir de Türklerin Türk savaş uçağı var Milli Muharip. Bu 5. nesil savaş uçağı," dedi. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Temel Kotil, Kartal Dernek tarafından düzenlenen Zirve Kartal, Girişimcilik ve İnovasyon Zirvesi'nin son gününde Havacılık ve Uzay Sanayi başlıklı konuşma yaptı. Konuşması sırasında öğrencilere tavsiyelerde bulunan Kotil, "Sizlerin sorumluluğu var. Sizlere Türkiye'nin çok ihtiyacı var" ifadelerini kullandı. Dünyanın çok değiştiğine işaret ederek, dijital ortamın çok ciddi bir devrim yaptığını, bilgiye ulaşmanın çok kolay olduğunu aktaran Kotil, şunları kaydetti. Bugüne kadar olan gelişmelerin katları önümüzde gidiyor. Hidrojeni evcilleştirdiğinizi düşünün, yani hidrojen reaktörü yaptınız. Şu anda çalışılıyor. Almanlar çok harcıyorlar. Hidrojeni evcilleştirirseniz onu da bir uçağın içine koyarsanız kolay kolay bitmeyen enerjiyle ben Mars'a gidebilirim. Bunu göreceksiniz. Allah'ın izniyle siz göreceksiniz ama yapan olun. Bugünkü başarı gözünüzü kamaştırmasın. Savunma sanayinde 10 numara başarımız var ama gözünüz kamaşmasın. Çok fazlası var. Türkiye savunma sanayinde devrim yapıyor ama sizin ikinci devrimi yapmanız lazım. Şimdi Türkiye nasıl devrim yapıyor? Türkiye kendi İHA'sını yapıyor. Bayraktar ve TUSAŞ olarak biz TB2 Akıncı, Kızılelma, Aksungur, Anka ve yeni bir uçağımızda olacak İHA yapıyoruz. Bu çok önemli. İnsansız uçak yukarıda bekliyor, düşman geldiği zaman sınırlarımızı koruyor. Milli Muharip yapıyoruz, 5. nesil savaş uçağı. Amerikalıların F-22, F-35 2 uçağı var. Rusların Su-57 uçağı var. Bir de Çinlilerin J-20 uçağı var. Bir de Türklerin Türk savaş uçağı var Milli Muharip.
Bu 5. nesil savaş uçağı. Türkiye'nin artık kendi gemisini, denizaltını yapabildiğini aktaran Kotil, ben bu sektörde 6 yıldan beri varım. Daha önce Türk Hava Yolları'ndaydım. Öğrendiğimiz şu, konu ülkenin savunmasıysa kimseye selam duramazsınız. Bir şeyler almamız gerekiyor, parasını ödediğimiz halde yurt dışından yabancılar o kadar nazlanıyorlar ki. Almanya ile ilgili çok enteresandı, Gökbey'in dişli kutusu yapılacaktı. Gittik, geldik yapılmıyor. Biz kendimiz yapınca Almanlar gönderdi. Uzayan kol bizden olsun diyorlar. Yapacaksınız arkadaşlar. Türkiye savunma sanayinde Allah'a şükür şu anda kendine yeterli. Ama aldığınız yerin üzerine koymanız lazım değerlendirmesini yaptı. Kotil, öğrencilere kendilerini donanımlı şekilde yetiştirmeleri bakımından tavsiyelerde bulunarak, bu ülkenin size ihtiyacı var. Türkiye çok güzel yapıyor ama bu sizi o kadar rahatlatmamalı. Çünkü bunun daha büyüğü var diyerek sözlerini tamamladı.